Köye geldik. Düğünle karşılaştık. Köy düğünü. 30 sene sonra ilk kez bir köy düğününde köylülerimizle buluştuk. Komşu Dağbek köyü.
32 yıl sonra
Orada <laughs> 32 yıl sonra şu arkadaşımızla görüştük.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Evet, Apo'nun da düğünü yakında olur inşallah. Bir de onun için köye uğrarız.
Beklerim.
Şöyle bizim köy ve Dağbek köyünün, yani Çakırkaya ve Dağbek köyünün toplamı bu kadar. Eskiden
500 kişi olurdu.
Evet, bir düğünlerde yani bir 500-600 kişi rahat olurdu. Şimdi 100 kişiyi bir araya getiriyorsak ne mutlu bize. Şöyle göstereyim kalabalık grubu. Teşekkürler. Bu Kibra, merhaba Kibracığım. Nasılsın? Böyle çekim bir tane şey yapayım da. <laughs> Teşekkürler, sağ ol Kibracığım. He, işte böyle. Böyle böyle senik böyle ha. <laughs>